Gelin bohçası hazırladım. Dört tane size göstermek istiyorum. Bak bu el işi. Bu bohçanın süsü. Bu bohça, lifi, tesbihi, tesbih kesesi, babeti, patikleri, tunus işi, yazmaları, cenk yazma, el işi, iğne oyası, namaz başörtüsü. Bak rengarenk çok güzel iğne oyasından. Bu da seccade takımı. Bu bohçanın birisi. İkinci yatak oda bohçası. Bunu da göstereceğim. Dört tane bohça. Süsü, nama-, namaz başörtüsü, yatak oda takımı, babeti, yeleği, nevresimi, nevresim takımı. Bu kadar güzel, o kadar şahane ki bak oymalı, içi de mükemmel, tacınmalı. Üçüncü bohça, dört tane. Üçüncüyü açıyorum. Bu da namaz başörtüsü, tesbihi, eee, cenk yazmaları, iğne oyası çok güzel. Babet, namaz başörtü, havlusu, lifi, seccadesi. Bunlar dört tane bohça hazırladım. Gelin bohçası. Eksiği var mı bakın, siz de karar verin. Eklemeye bir şey varsa bu da e, iş çamaşırı bohçası. Bu